Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ve Luxor'la birlikte Minecraft Survival'a tekrar başlıyoruz. Evet.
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 Lan yaratıcı da kalmış, video iptal.
Çok iyi, çok iyi bence de.
Evet, hemen ağaç kazmaya başlayalım. Durmak yok. Yürü yürü git kır.
Tamam. Ani bir giriş oldu ama bu.
Evet arkadaşlar, dediği gibi ani bir giriş oldu. Hemen ağaç kırmaya başlayalım. Ya niye gece oluyor şimdi ya? Hep bu Luxor yüzünden. Gece oluyor. Ee, böyle bir balta yapacağım. Olması lazım. Ağacın kökünden kırma modu var ama çalışmıyor. Of. Neyse, bir şey olmaz. Bizim için sıkıntı yok. Daha rahat kasılmayız ama olsun. Aa, aa çalıştı. Güzel ama diğer modu eklememişim. Neyse arkadaşlar, bir şey olmaz. Hemen devam edelim ağaç kazmaya. Luxor neredesin? Gece oluyor.
Bir dakika bekle. Ha, tamam başardım artık taş kazmam.
Arkadaşlar şimdi bir dakika. Arkadaşlar ufak aksaklık oldu.
Neredesin sen? Ya da
Yanlışlıkla videoyu durdurdum. Sussana sen.
Tamam sen neredesin? Tamam. Ha, mal
Şimdi şu crafting'i kırıyorum. Luxor neredesin lan? Bak beni sinir etme, beni getirtme oraya.
Ben anlam öyle etrafta takılıyorum işte, anladın sen.
T P A modunu eklemiş miyim?
Hmm. Bir dakika bir dakika gördüm seni gördüm seni yanındayım.
Lan! Aa, Enderman bana gel lan. Oğlum hepinizi döverim lan. Oğlum bu Enderman'i keserim ha ben.
Lan!
Aha öldürdüm ağla. O Enderman'i dodge'luyorum.
Lan beni öldürdün.
Arkadan birazcık vurma sesi gelebilir. Arkadaşlar şurada bir creeper var. Lan creeper git. Aa, patlayacak. Aa, patladı. Aa, sen taş bul, ben ağaç kazacağım.
Dik.
Başardım, Enderman'i kestim.
Arkadaşlar Luxor şu anda bizi duymuyor. Ona troll yapacağız az sonra. Haberi yok. Kerizi, Keriz'i trolleyeceğiz. Ee, troll şey, plugin'e ekledim. Az sonra komutlarla trolleyeceğiz. Öldür beni Creeper. Arkadaşlar sesimi açıyorum, devam edeceğiz. Luxor, sen neredesin?
He, ne oldu? Ben şu anda hemen se- aa, yanındayım, hemen buradayım.
Taş topladın mı?
Taş toplamadım ama bu Ender gözünü aldım. Lan ha mal herif sizi.
Taş toplasana. Üç taşın var mı?
Tamam.
Üç taş.
Yok, toplayalım.
Hızlı ol, üç tane lazım.
Oo canım az yemek yiyeceğim.
Arkadaşlar. <laughs> Aa, ne oldu?
Lan.
Yıldırım çaktı. Nasıl olabilir?
Yok.
Hava da normal, yağmurlu değil.
Gece olan gece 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 de ya.
Ha, olabilir. Mantıklı geldi.
Bunu yapayım da.
Ya versene, taş ver. Benim taşımı niye çalıyorsun? Taşım, taş ver. Ta, taş, taş, taş. Bir tane daha. Kır şunu, kır şunu, kır şunu. Hadi. Bak. Bir tane taş lazım. Bana taş ver. Taş, taş.
Ne oğlum de, kazman yok mu senin?
Bana taş ver.
Kendi kazma.
Taş ver bana. Bana taş ver. Bir tane, bir tane, bir tane. Bir tane. Hadi bir tane taş, bir tane hadi. Ya arkadaşlar bu Luxor da oynamayı bilmiyor ya.
Lan asıl sen bilmiyorsun. Anca hile hurdayla yapıyorsun zaten.
Aynen.
Oğlum sen daha geçen sene ilk yaptığımız videoda da kızı hile açıp elmas bulmamış mıydın?
Yo, ne alaka.
Çok alaka.
Ya arkadaşlar yalan söylüyor ya.
Evet.
Görüyorsunuz yani. Ne ol?
Evet.
Yalan söylüyor ya. Ne olmuş ki ya? Aa. Neyse şaka bir yana şunları atalım. Ee, şimdi ne yapabiliriz? Evet, taş kazacaktım en son.
Kendime ev yapacağım. Ben kendime ev yapacağım.
Bu ne lan? Bu kim? Aa, örümcek! Örümcek! Aa, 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 yardım! Aa! Aa! Lan git!
Bu <chuckles>
Aa! Öldüm.
Tamam.
Arkadaşlar. Ee, Ya oyun bug'a girdi galiba. Be- benim ekranım dönüyor ya.
Benim de döndü bir ara, evet. Ha benim de dönüyor ya. Bu ne Allah aşkına.
Bilmiyorum ya, oyunda galiba lag var.
Evet.
Arkadaşlar şu anda Luxor bizi duymuyor. Keriz'i nasıl da trollüyorum. Neyse sesimi aç.
Seni duyabiliyorum.
Lan! Aa! Aa, tuşa basmayı unutmuşum arkadaşlar.
Mal herif, tuşa basmazsan böyle olur.
Ee, bir de sabah olsa daha rahat kasılacağız ama. Zombi iki saniye sal Allah'ını seviyorsa zombi. Oo, tamam sonunda. Sonunda. Sonunda taş kazıyorum. Yeah.
Ben de yeni ev yapıyorum. Hmm,
Mojang kaydı alıyordur inşallah. Kontrol edemiyorum. Kaydı almıyorsa bittik.
gittik.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu Luxor yalan söylüyor. Bana hileci diyor ya hep. Luxor ayıp ediyor ha.
Neredesin sen mesela? Ben, ben maden çıktım, etrafı keşfedeceğim.
Madendeyim.
Köy bulacağım ben.
Bana ne? Git bu. Ya git iskelet.
Bam, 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 bam. Ben bayağı uzaklara falan gittim burada.
Demir buldum.
Bana ne? Bana ne?
Artık şey de yapacağım. Eskisi gibi kalitesiz olmayacak başlıklar. Gerçek Minecraft, yani iyi Minecraft kanallarındaki gibi arkadaşıma şöyle şöyle Minecraft oynadım falan güzel başlıklar atıyorlar ya, resimleri oluyor. Öyle yapacağım.
Tamam.
O şekilde. Eskiden çok ruhsuz gibi çekiyordum videoları. Şu anda nasıl bilmiyorum.
Evet.
Zaten ilk düzgün videomuz. Diğerlerini hiç saymayalım bile.
E, saymayalım.
Sen bir sussana.
Onlar video... Tamam.
Şaka yaptım, üzülme üzülme. Bu arada arkadaşlar şey de var. Eskiden crackli Minecraft kullanıyordum.
Evet.
Önermiyorum. Artık gerçek Premium'a geçtim. Premium çok güzel bir şey. Gördüğünüz gibi Lunar Client kullanabiliyorum.
Oha!
Çok güzel ayarları falan var. Öyle işte.
Aşağıda demir var. Mahmut sen de buraya gelsene, kocaman bir maden var burada. Ama ilk önce yatak yapmam lazım. Mahmut T P'lenebiliyor musun bana?
Yok.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada ismimi bilmeyenler için benim ismim Mahmut. Luxor'un ismini şu anda söylemeyeceğiz. Ee, öyle canım istiyor.
Neden? Ben söyleyebilirim.
Hayır söyleme.
Annem ama neden?
Çünkü abone isteyeceğiz.
He. Tamam.
Arkadaşlar Luxor'un ismini biz kaç aboneydik <laughs> bilmiyorum.
on yedi aboneydik, onu hatırlıyorum ben.
Ya işte otuz beş kırk abonede söyleyeceğim Luxor'un ismini arkadaşlar. Ya da kendisi söyleyecek.
İşte on bin like geliyormuş. Aa, çok güzel.
Ya sence bu videoya on bin like gelir mi?
Yani videonun kalitesine veya normal YouTuber'lara göre daha iyi yapabilirsek sadece anca az yapılır. Bir de şey, daha iyi kasılmamız lazım Mahmut.
Doğru.
Bir de arkadaşlar benim karakterimi merak etmiyorsunuz, ben bir Rus karakteri aldım. Çünkü neden olmasın.
Ha, bu arada arkadaşlar çok güzel bir şey var. Plugin var. Size de tanıtayım. Madendeyiz şu an ama bir şey olmaz. Slash skin. İstediğimiz skin'i yazınca istediğimiz skin olabiliyoruz. Mesela ben Dream olacağım. Niye çalışmadı bu? <laughs> Niye çalışmadı bu?
Köy bulacağım, köy bulacağım, köy bulacağım, köy bulacağım.
Ha şimdi şimdi çalıştı. Mesela şu anda Dream oldum. Adal'ın ismini bilmiyorum. Herhalde şuydu. Galiba. Bilmiyorum gerçek adam mı değil mi? Neyse arkadaşlar. Kendi skinimizi olalım.
Lan ben buraya nasıl gelmeyi başardım eski evime? Sen neredesin?
Ben madendeyim.
T P atsana.
Arkadaşlar
T P atsana. Mahmut T P atar mısın?
bekle.
Bir dakika bekle biraz daha düşün.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi
Hadi Mahmut bana T P atsana. T P T P
madendeyim.
T P atmazsan soy ismini söylerim.
Tamam bekle. Video çek diyen sensin ya. Aa.
Allah Allah. San-, sanki ben aa Tortido. To, to, Tortitos tor, to, dor, Tortido. Onu öldürme onu.
Bak şımarma çocuk. Ya Alperen niye her yere yıldır? Ee, ee,
Ne oldu? Hadi Mahmut, maden nereden gideceğiz?
ee, arkadaşlar Luxor'un <laughs> ismi Alperen'di. Yanlışlıkla söyledim. Hiç editlemekle uğraşamam buraları valla.
Bari
Belki editlerim falan filan öyle işte. Heh, ne diyordun sen?
maden inelim diyordum.
Niye?
Çünkü elmas set ya, elmas için demir, demir için de elmas lan.
Benim on dokuz demirim var, konuşma.
Be, ben de bir yerde dem
Şimdi God Bridge yapacağım. Dur. Dur. Ağla ağla. Arkadaşlar ya, keriz nasıl da kandırdım, kaçıyorum ya.
mal.
Yanlış komut yazılıymış.
<laughs>
Ya arkadaşlar bu Luxor'da ne keriz ya.
Oğlum ismini söyledin de artık.
Ha doğru ya. Ama ben sana yine de Luxor diyeceğim.
Neden?
Canım öyle istiyor. Ya arkadaşlar bu Alperen ne kadar keriz ya.
Hadi in madene.
Oğlum sus lan, seni bir ara Roblox'ta round'da yendim. Hileci hileci diye bağırdın lan.
Arkadaşlar bu arada yalan söylüyor. Onun dışında Roblox oynamamızı istiyorsanız
kırk beğeni atın.
yok kırk olmaz, yirmi.
O zaman.
yirmi like. Hangisiydi?
Lan!
Her yere yıldırım çakıyor ya.
Sanki sana diye dünya yok oluyor.
Sanki bana çakmıyor. Bak gördün mü? Sanki sadece sana çakıyor. Bana sallama. Sunucudan bir sorun var.
otuz iki tane meşale, meşale, meşale.
Arkadaşlar şimdi size oğlum bak ben yapıyordum lan.
Peki.
Ne oldu? Ben yapıyordum lan. Oğlum seni trolleyeceğim lan. Bu videoya kırk like gelirse seni trolleyeceğim. Güç bende artık.
Koş.
Bu videoya kırk like gelirse seni Herobrine olarak trolleyeceğim. Bunu unutacaksın o zamana kadar. Ve arkadaşlar şimdi çıkışı yapacağız ve bitireceğiz. Bu videoda çok bir şey yapamadık troll dışında. Sen neredesin?
Sen sendeyim.
Gel. Gel bitişimizi yapalım.
Evet.
Evet arkadaşlar bu video bu kadardı. Ve izledi.
Sağ X'te ha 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 la la ha ha ha.